Merhaba, bugün Defya Ailesi'nin mutfağında sizlerle yine bir süt ürünü muadili yapacağız. Ama bu sefer bir değişiklik yapıp kaju değil badem kullanıyor olacağız. Ve bademe gerçekten geleneksel peynir yapma yöntemleriyle kestirerek harika bir badem ricotta yapıyor olacağız. O zaman ilk önce badem sütümüzü yaparak başlayalım. Evet, badem sütümü yapmaya bademlerimle başlayacağım tabii ki. Bademlerim bir gece suda beklemişti. Şimdi onları süzüp bir sudan geçireceğim. Blender'ımı alıyorum. Üzerine üç kap kadar. Burada birazcık daha yağlı olmasını istiyorum, e, ricotta yapacağım için. E, normalde verdiğim ölçülerde, e, içmek için veya yemeklerde kullanmak için yapıyorsanız bir kap bademe dört dört buçuk kap kadar su öneririm. Ama burada biz üç kap kadar kullanacağız. Çünkü daha yağlı bir süt elde etmek istiyoruz. Ve şimdi bunu iki dakika kadar çevireceğim. Evet, gördüğünüz üzere bembeyaz bir kıvama geldi. Şimdi bunu bir süt süzme çantası kullanarak süzeceğim. Posaları kaçırmamak için çantamı iyice sıkıp bağlıyorum. Sütüm hazır. Bunun içerisinde kalan posayı da tabii ki çöpe atmıyorum ve bu posayı da buradaki Sedona dehidratörümün tepsilerine yayıp kurutuyorum ve bu da bir badem unu oluyor. Birçok tarifimde bunu kesinlikle kullanıyorum. Şimdi sütümü bir tencereye alıp birazcık kaynatacağım. Evet, şimdi sütümü tencereme alıyorum.
Ve altını yakıyorum. Evet, şimdi sütümden dumanlar çıkmaya başladı ama henüz tam kaynamıyor. Bu noktada tuzumu atıyorum ve karıştırıyorum. Ve tekrar bırakıyorum. Kaynamaya başladığı an limon suyumu dökeceğim ama hemen kesilecek. O yüzden kesilmeye başladıktan sonra çok karıştırmamam gerekecek. Şimdi hafif kenarlardan kaynamaya başlamasını bekliyorum. Evet, kaynamaya başladı ve hemen altını kapattım. Altını kapattıktan sonra limon suyumu döktüm ve çok hafif bir şekilde bir, iki, üç tur çok yumuşak hareketlerle karıştırdım. Şimdi bunu bir kenara alıp soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra süzüyor olacağım. Şimdi görüyorsunuz ki bu badem, ım, sütüm iyice kesildi ve soğudu. Ve burada nasıl peynir kıvamına gelmeye başladığını görebilirsin. Çok fazla kurcalamadan yine bir tülbent yardımıyla süzeceğim. Burada çok nazik olmamız önemli. Bu kesilen yerleri bozmak istemiyorum. Şimdi ben biraz daha kıvamlı bir ricotta istediğim için bunun üzerine bir ağırlık yerleştireceğim ve yaklaşık bir saat kadar süzülmeye bırakacağım. Evet, siz de üzerine bulduğunuz herhangi bir ağırlığı, havanınızı, eee, fasulyelerinizi, e, yemişlerinizi falan yerleştirebilirsiniz. Ben şimdi üzerine bulduğum bütün paketli yemişleri yerleştireceğim mesela. Badem ricottam yaklaşık bir buçuk iki saattir hatta ağırlıklarımın altında bekliyor. Ve şimdi heyecanlı açılışı yapıyorum. Görüyorsunuz ki oldukça kıvamlı, rahatlıkla ayrılan bir peynirim var artık. Bunu aynen bu şekilde servis edebilirsiniz. İstiyorsanız bir kalıba alıp kalıptan ters çevirerek şekil de verebilirsiniz. Ama ben genelde bu tip peynirlerde daha rustik bir sunum tercih ettiğim için direkt kalıbımdan aşağı deviriyorum. Üzerine zeytinyağı, birazcık yaprak tuz ve en sevdiğim baharatlardan pembe karabiber tanelerini üzerine koyup servise hazır hale getiriyorum. Evet, bitki temelli peynirlere harika bir alternatif olan badem ricottam hazır. Badem ricottamı ricottanın veya lor peynirinin geçtiği her tarifte aynı şekilde kullanabilirim ve üzerini zeytinyağıyla kaplayarak buzdolabında bir hafta çok taze bir şekilde saklayabilirim. Afiyet olsun.